Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size K P S S Türkçe dersinde soru bankalarından bahsedeceğim, kaynak önerilerinden bahsedeceğim. Hangi soru bankasına ne tarz sorular var, ne tip sorular var, soru stilleri ve tarzları nasıl, bunlarla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Daha önceki videolarımda en çok bu noktaya değinilmişti. Kaynak önerilerinde bulunmam istenmişti. Ben de sizin yorumlarınızı dikkate alarak kaynak önerilerine e, değinmek istedim. İlk olarak da Türkçe dersiyle başlamak istiyorum. Şimdi Türkçe dersine ben size bu videoda on beş tane kaynak önereceğim. Ben bu on beş tane kaynağın hepsini çözdüm ve hepsi gerçekten güzel yayınlar. Size de fazlasıyla katkısı olacağını düşünüyorum. Tek tek hangi yayında ne tip sorular var bunlardan bahsedeceğim. Siz de ona göre kendinize en uygun kaynağı alıp çözebilirsiniz. İlk öncelikle bahsetmek istediğim kaynak yedi İklim'in Türkçe Soru Bankası iki bin yirmi iki yayınları. Ee, Türkçe'de güncel soru çözmeye önem göstermenizi istiyorum. Çünkü Ö S Y M her sene e, soru tiplerini, tarzlarını değiştirebiliyor. O yüzden geçmiş tarzdaki sorulardan ziyade güncel soruları çözmeniz faydanıza olacaktır. Şimdi yedi İklim yayınları şöyle bir e, yayındır genel olarak baktığımızda sınava yakın bir yayındır. Ama e, sınavdan bana göre bir tık daha kolay bir yayındır. Sizi aşırı derecede zorlamaz ama aşırı derecede kolay bir yayın da değildir. E, böylece zaten vakit kaybetmenizi önlemiş oluyor. yedi İklim yayınlarının size kazandıracağı en önemli şey bence hız. Hız konusu ise fazlasıyla katkısı olacaktır. Çünkü sorular çok ağır olmadığı için e, ya da anlama ve yorumlaması biraz daha kolay olduğu için siz pratik bir şekilde soruları anlayıp hızlı bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Bu da sizin soru çözme hızınızı ya da soru çözme pratiğinizi artırmış olacak. yedi İklim Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası e, Soru Dünyası adlı kitabını çözmenizi istiyorum. Bunun size hız anlamında katkısı olacaktır ve Ö S Y M'ye yakın bir kaynaktır. Evet, belki bir tık kolay olabilir ama kesinlikle aşırı kolay bir yayın değildir. Yani bunu çözdüğünüzde e, bayağı yol kat etmiş olacaksınız. Hem soru zorluk seviyesi açısından yeterli bir kaynaktır, hem de hız kazanmanız açısından önemli kaynaktır. İkinci kaynak olarak data yayınlarından bahsetmek istiyorum. Bu yayın bazen çok bilinmeyebiliyor, bilen arkadaşlar da var. Ama ben data yayınlarının özellikle üstünde duruyorum. Diğer tüm derslerde de bahsedeceğim. Arkadaşlar data yayınları mutlaka çözmenizi istiyorum. Çünkü bana göre burada hem benzer tarzda soru tipi hem de farklı tarzda çok fazla soru tipi var. Data yayınlarının bana göre en önemli özelliği ve bana kattığı özelliği şudur. Sizin konunun mantığını anlamanıza çok büyük katkısı olur. Yani bu gerek Türkçe için gerek diğer dersler için fark etmiyor. Siz çalıştıktan sonra data yayınlarını çözdüğünüzde konunun mantığını fazlasıyla anlamış olacaksınız. Soruları genelde kısadır. Öyle çok çok uzun derya deniz soruları yoktur. Tüm dersler için böyledir. Daha pratik sorular sorar ama genellikle sorunun mantığını anlamaya yöneliktir. Yani siz Türkçe dersi için konuşuyorum. Konuyu çalışıp devamına data yayınlarını çözdüğünüzde o konunun mantığını çok büyük ihtimalle, çok büyük olasılıkla anlamış olacaksınız. Size pratiklik kazandırması açısından ve konunun mantığını kavramanız açısından fazlasıyla yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden data yayınlarına lütfen önem verin ve data yayınlarını çözdüğünüzde pişman olmayacaksınız. Bu yayını bu kadar vurgulamamın sebebi de ben tüm dersleri için çözdüm data yayınlarını.
Ee, ve bana katkısı oldu. Çok bilinmedik bir yayın ya da çok tercih edilmiyor ama aslında e, verimli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. O yüzden data yayınlarını çözmenizi tavsiye ediyorum. En büyük faydası konunun mantığını kavramanızda, konuyu daha iyi pekiştirmenize size katkısı olacaktır. Ama soruları dediğim gibi kısadır, hızlı bir şekilde cevaplayıp geçebilirsiniz. Bilgi ağırlıklı soruları da mevcuttur data yayınlarında. Üçüncü yayınımız Yargı Yayınları'nın Türkçe Perver Soru Bankası. Şimdi Yargı Yayınları çok kapsamlı bir yayın biliyorsunuz. Aramızda Yargı Yayınlarını bilmeyen yoktur. Şimdi Yargıda şöyle bir nokta vardır. Çok fazla kitabı vardır. Bir dersten, bir branştan fazla fazla kitapları vardır Yargı Yayın Evi'nin. Ama bu Türkçe Perver'in şöyle bir özelliği vardır. İlk önce genel olarak yargıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Sınava yakın bir kaynaktır. Hatta bazen bazı soruları sınavın bir tık üstünde olabiliyor. Yani bu çok böyle saçma soru anlamında değil ya da çok aşırı zorlayıcı soru anlamında değil. Ama soru kalitesi olarak gerçekten kaliteli soruları vardır. Bazen kişiyi düşürebilir, bazen kişiyi fazlasıyla düşündürebilir. Hal böyle olunca da Yargı Yayın Evi gerçekten tutulan, tercih edilen bir yayın oluyor. Türkçe Perver Soru Bankası konularınızı tamamen bitirmişseniz ve artık pekiştirme aşamasına geçmişseniz çözebileceğiniz yayındır. İlk etapta belki bir tık sizi zorlayabilir. Ama eğer konuya gerçekten hakimseniz ve konuya detaylı bir şekilde çalıştıysanız şahsen sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Ama yine de derseniz ki ben konuyu tam oturtmak istiyorum, sonrasında çözmek istiyorum derseniz bu da gayet mantıklı bir yöntemdir. İkinci tekrarlara geçtiğinizde pekiştirme amacıyla Yargı'nın Türkçe Perver adlı soru bankasını çözebilirsiniz. Buradaki sorular gerçekten kalitelidir. Ee, sizin hem yorumlama kabiliyetinizi artırır, hem iki şık arasındaki tercih e, seçiminizi doğru yapmanıza yardımcı olabilir ve gerçekten kaliteli soru vardır. Siz yargı, Yargı'nın Türkçe Perver soru bankasını çözdükten sonra eğer gerçekten iyi netler yapıyorsanız aslında sınava hazırsınız demektir. E, çünkü gerçekten kaliteli sorular var ve sınav düzeyinde olduğu için de ben bu yayını çözmenizi tavsiye ederim. Bir diğer yayınımız Doğru Tercih. Şimdi Doğru Tercih'in K P S S'nin pusulası Türkçe başlığı adına soru bankası var. Bunun şöyle bir katkısı var. Ee, tıpkı datayla örnek veriyorum yedi iklimin e, karışımı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl yani? Hem konunun mantığını fazlasıyla anlamanıza yardımcı olacak hem de pratik kazanmanız açısından size zaman kazandıracaktır. Aynı zamanda içinde çok kaliteli sorular da vardır. Yani genel olarak siz datayı e, Doğru Tercih yayınlarının özellikle K P S S'nin pusulası e, serisini çözdüğünüzde Türkçe'ye dair birçok bilgiyi elde etmiş olacaksınız. Soru zorluk seviyesi olarak da açıkçası ben Ö S Y M seviyesinde görüyorum. Ee, yani çok zor soruları yok, aşırı basit soruları da yok. Ö S Y M seviyesine belki bir tık daha kolay olabilir ama gerçekten içinde kaliteli sorular vardır ve her tarzdan soru vardır. Bu önemlidir. Yani sadece bilgi ağırlıklı ya da sadece yorum ağırlıklı soruları yoktur. Genel olarak tüm soru çeşitlerini içerir ve sizi sınava hazırlar. Ee, bu yüzden dolayı K P S S'nin pusulası Doğru Tercih yayınlarında çözmenizi tavsiye ederim.
Bir diğer e, önereceğim, biliyorsunuz Türkçe'de zaten paragraf inanılmaz derecede önemli. Paragrafın zaten soru sayısı ya da önem derecesi tartışılmaz. Bu yüzden sizin paragrafa ait ayrı bir kitap çözmenizi de mutlaka tavsiye ediyorum. Yani evet, diğer soru bankalarının içinde de paragraf konuları var ama paragraf süreklilik isteyen bir konudur ve ben tüm öğrencilerime e, bahsediyorum. Zaten videolarda da bahsettim. Paragraftan özellikle her gün soru çözmeniz çok çok önemlidir. Paragrafta esas olan şey sürekliliktir. Ya beş soru ya on soru ya yirmi soru, günlük çözdüğünüz soru sayısı size kalmıştır. Ama burada net olan bir kural vardır ki sürekliliktir. Her gün çözmeniz gerekiyor. Devamlılık gerektiriyor. Hal böyle olunca da birçok kaynağa ihtiyacınız olacak. Çünkü bol soru çözmeniz gerekecek. Bunlardan biri de yedi iklimdir. Şimdi şöyle bir nokta vardır. yedi iklimin paragraf konuları, paragraf soruları aşırı derecede böyle soyut düşünme ya da felsefi metinleri içermez. Daha çok böyle edebi metinler olur. ÖSYM'nin tabiri caizse üniversite sınavını e, hariç koyuyorum. Genellikle sorduğu soru tipleridir. K P S S'de ÖSYM e, son yıllarda evet biraz soyut düşünmeye dayalı sorular soruyor. Ya da felsefi sorular sorduğu oluyor. Ama genel olarak ÖSYM'nin mantığında illaki daha e, somut sorulardan da yola çıktığı olabiliyor. Daha somut paragraflarda sorabiliyor. E, yedi iklim yayınları e, çok fazla soyut ya da çok fazla felsefi e, sorular içermez. E, paragrafları anlamanız kolaydır, yorumlamanız kolaydır. Dikkat gerektirir ve mutlaka çözmenizi ben tavsiye ediyorum. E, özellikle paragraf kısmı kaliteli sorulardan oluşur. Aşırı derecede basit soruları yoktur. E, aşırı derece ekstrem derecede e, bahsettiğim gibi böyle karmaşık, anlaşılması zor soruları da yoktur. Paragrafınızı pekiştirmek adına, e, hız kazanmak adına ve netlerinizi artırmak adına e, bu yayını çözebilirsiniz. yedi iklimin paragraf kitabını da öneriyorum. Bir diğer nokta Aker Hoca'nın Aşina Soru Bankası. Şimdi Aker Hoca'yı birçoğunuz zaten tanıyordur. Ben videolarında da bahsetmiştim. Aynı zamanda YouTube'da birçok videosu da mevcut. Aker Hoca'nın soruları gerçekten kendi anlattığı videolarından yola çıkarak sorar ve e, olayın yani dersin konunun tamamen mantığını anlatmaya yöneliktir. Ama e, kaliteli sorulardan oluşur. Yani data nasıl pratik çözebileceğiniz e, ve mantığını anlatmaya bir yayınsa, e, anlatmaya yarayan bir yayınsa, e, aynı şekilde bu Aşina Soru Bankası, İSEM yayınlarının Aşina Soru Bankası da benzer bir yayındır. E, gerçekten soruları kalitelidir. Yani ben ilk çözdüğümde e, Türkçem iyi olmasına rağmen Aker Hoca'nın sorularında çok fazla düştüğüm olabiliyordu. Yani çok fazladan kastım. Örnek veriyorum on soruda hiç düşmemem gerekirken iki tane üç tane düştüğüm oluyordu. Ama o soruların mantığını kavradıktan sonra da nerede düştüğümü, nerede yanlış yaptığımı, hata yaptığımı fark ettikten sonra da aslında konunun bende daha iyi oturduğunu fark etmiş oldum. Bu da bana nasıl bir katkı sağladı? Ben Aker Hoca'nın soru bankasını bitirdikten sonra benzer tarzda bir soru geldiğinde çok rahat bir şekilde yapabiliyordum. Ya da o sorudan kaptığım bilgiyle başka soruları kolaylıkla çözebiliyordum. Bunun da bana en büyük avantajı netlerimi artırmak olmuştu. Aşina Soru Bankası'nda size mutlaka öneriyorum.
Bir diğer nokta Öznur Saat Yıldırım. Biliyorsunuz bu eskiden benim hocamdaydı. Ardından hoca kafasına geçti. Ama ben Öznur Hoca'nın mutlaka ve mutlaka soru bankasını çözmenizi şiddetle tavsiye ederim. Benim çok severek çözdüğüm yayındı. Çok severek dinlediğim bir hocaydı. Bunun da en büyük nedeni açıkçası ben soru bankasında böyle hatalı soru sevmeyi, görmeyi çok fazla sevmem. Çünkü hatalı soru ister istemez benim moralimi, motivasyonumu düşürüyordu. Ama tabii insanlık hali her kitapta olabiliyordu. Ben Öznur Hoca'nın kitabında çok az sayıda hatalı soruya rastladım. Ve Öznur Hoca'nın soruları gerçekten tam Ö S Y M tadında. Yani sizi gereksiz kasmaz, size kolay soru sormaz. Öznur Hoca'nın kitabını çözdüğünüzde e, öyle bilin ki yani sanki Ö S Y M'nin bir sorusunu çözüyorsunuz gibi. Evet, illaki Ö S Y M'de seçici sorular vardır, eleyici sorular vardır. Onlar zor olur. Öznur Hoca o kadar zor sormuyordur. E, buna bir şey diyemem. Ama genel olarak baktığınızda Öznur Hoca aşırı derecede gereksiz kasmaz ya da aşırı derecede inanılmaz kolay soru sormaz. E, tamamen derste ne anlatmışsa olduğu gibi onu sorar. Ben e, tekrar ediyorum, Öznur Hoca'nın soru bankasını temin edip çözmenizi e, fazlasıyla tavsiye ederim. Size çok fazla katkısı olacaktır. Hem konu oturma açısından, hem konuyu iyice anlama açısından, hem Ö S Y M'nin e, sorulana yakınlık açısından Öznur Hoca'nın soru bankasını çözebilirsiniz. E, biliyorsunuz az önce paragrafın öneminden vur, bahsettim, vurguladım. Ama aynı şekilde dil bilgisi kısmı da fazlasıyla önemli. Biz dil bilgisini oturttuğumuz sürece her şey yolundadır. Dil bilgisini oturtamadığımız sürece paragraf full yapsak da çok fazla eksiklik yaşamış olacağız. Eğer ki hedefimiz yüksekse paragrafın yanında dil bilgisini halletmemiz gerekiyor. Bunu bu alanda Türkçenin Şifresi, Kariyer Akademi'nin yayınları güzeldir. Size pratik bilgiler sunar. Belki de bu çok önemlidir. Çünkü dil bilgisi paragraf gibi değil. Paragrafta sürekli çözersin. Sınav anında ezberlik bir durumun yoktur. İşte paragraf bilgisini görürsün. Hemen yorumlar çözersin. Yani heyecana kapıldığında yapamama ihtimalin ya da hatırlayamama ihtimalin çok fazla yoktur paragrafta. Ama dil bilgisi kısmında öyle bir şey söz konusu değil. Aksine dil bilgisinde biliyorsunuz yani bazen çok mantığını kavradığın, bildiğin bir şeyi unutabiliyorsun. Aklına gelmeyebiliyor. Ya da cümlenin ögelerinde en basitinden hangi ögeyi bulmak için hangi soruyu soracağını karıştırabiliyorsun. Bu tarz sıkıntılar yaşadığınızda daha pratik bilgilere ihtiyacınız oluyor. Türkçenin şifresini çözdüğünüzde siz dil bilgisinde daha pratik bilgiler elde etmiş oluyorsunuz. Yani bu kitabın size en büyük katkısı özellikle dil bilgisi alanında pratik bilgiler sunmaktır. Siz bunu çözeceksiniz. Devamında benzer sorular çıktığında vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde onu çözebileceksiniz. Benzer metotlarla, böyle ufak tekniklerle, tüyolarla siz bu kısmı halletmiş olacaksınız. Dil bilgisi oturmuş olacak. Ama tabii ki dil bilgisi için bir tane kitap yeterli olmaz. Ee, diğer önerdiğim kitapların da içine zaten dil bilgi, dil bilgisi kısmı mevcut olduğu için birden fazla kitapla ilerlediğinizde dil bilgisini rahat bir şekilde halledeceksiniz. Bu kitabın en büyük katkısı dediğim gibi ufak pratik taktiklerle, yöntem ve işte tüyolarla daha hızlı çözmenizi sağlayacak, pratik kazanmanızı sağlayacaktır.
Bir diğer nokta, benim hocam yayınlarında az önce bahsetmiştim. Öznur Hoca vardı. O gitti, Yelda Hoca geldi. Şimdi hoca değişiklikten ziyade bu kaynağı önermemin en büyük sebebi benim hocamın belli bir formatı vardır. İşte belli bir e, hedefi vardır. Bu hedef doğrultusunda da soru e, kaliteleri ya da soru tarzları, tipleri hep benzerdir. O yüzden dolayı ben size benim hocamın, e, benim hocam yayınlarını genel olarak öneririm. Türkçe dersinde Yelda Hoca'nın benim hocam yayınlarının K P S S soru bankasında çözmenizi tavsiye ederim. Bu da e, tıpkı diğer yayınlar gibi e, ÖSYM'ye yakın sorar. Çok fazla ekstrem sormaz. Hatta yeri gelir içinde böyle birkaç tane seçici tarzı soru da koyar. Bu da ÖSYM'nin sevdiği bir durumdur. Az önce de bahsettim. ÖSYM'de zaten yeri geliyor birkaç tane seçici soruyu koyuyor ki e, rakip elemek için. Çünkü milyonlarca kişi giriyor ama adı üstüne seçme sınavı, bunların içinden belli başlı kişileri seçmesi gerekiyor. Bunu da yapabileceği en iyi yöntem eleyici sorular koymaktır. Siz benim hocam yayınlarını çözdüğünüzde aslında eleyici soruları da görmüş olacaksınız. Basit soruları da görmüş olacaksınız. ÖSYM'ye yakın orta tarzda soruları da görmüş olacaksınız. Her tarzda soru tipini gördüğünüz için de aslında sınav formatına tamamen adapte olmuş olacaksınız ve o sınav sürecine iyice hazırlanmış olacaksınız. Bu yüzden benim hocam yayınlarını da çözebilirsiniz. Bir diğer kaynak Pegem Akademi. Şimdi Pegem Akademi biliyorsunuz her branşta, her sınıfta, her yaş grubunda fazlasıyla tercih edilen bir yayın. Yıllarca da fazlasıyla tutuluyor. Bunun da sebebi gerçekten benim sınava hazırlanmadan önce bile aldığım duyumlar ve sınav sürecinde de fark ettiğim konu şu. ÖSYM belki de en yakın diyebileceğimiz yakınlardan biridir. Yani çünkü diğer kaynaklarda ekstrem sorular olabiliyor. Ya da o kitabı yazan editörler, yazarlar kendilerine ait, kendilerine has, özgü sorular ekleyebiliyor. Ama Pegem'in öyle bir durumu yoktur. Pegem yıllardır hep belli bir çizgide ilerler. Kendine ait bir çizgisi vardır. Ve bu çizgi doğrultusunda da hep aynı tarzda sorular sorar. Kitaplarını güncellese bile soruların mantığı her daim aynıdır. Ve ÖSYM'nin izinden gidiyor diyebiliriz. Yani ÖSYM'nin herhangi bir sınavına hazırlanan bir öğrenci, bu işte K P S S olur, D G S olur, Y K S olur, Pegem'i çözmeme ihtimali yoktur. Ya da en azından şöyle söyleyeyim, Pegem'i çözmeden sınava girmemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü kaybedecek bir şeyiniz yok. Pegem'de öyle aşırı derecede zorlanmazsınız. Ama böyle aşırı rahat bir şekilde de çözmezsiniz. Pegem'i çözerseniz ne olur? Gerçekten ÖSYM'nin çıkmış sorularla karşılaştırabilirsiniz. Çıkmış sorularda ne tarz geliyorsa Pegem'de de o tarz gelmiş olur. Ve siz Pegem'i çözdüğünüz için hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Bunu çözmeniz size fazlasıyla katkı sağlamış olacaktır. Bir diğer yayın yine data yayınları. Şimdi data yayınlarından iki tane önermek istiyorum.
Az önce bahsettiğim farkındaysanız tamamen böyle e, sorunun mantığını anlamaya yönelik dedim. Çok kısa sorulardan oluşuyor dedim ve hızlı bir şekilde çözebilirsiniz dedim. Pratik şekilde çözebilirsiniz dedim. Bir de bu datanın jüri serisi var. Optimum jüri serisi. Bunun diğerinden farkı, diğerini nasıl böyle çok kısa bir sürede çözüyorsanız ya da sorular çok kısaysa, mantığını anlamaya yönelikse, bunda yine aynı mantıktır. Yani soruların mantığını anlamaya yöneliktir. Ama bir tık daha zorlayıcı sorular vardır ve bir tık daha uzundur. Yani uzundan kastım yine tabii ki çok fazla vaktinizi almaz. Ama örnek veriyorum, konuya aşırı hakimsiniz. Dil bilgisinde bir soru işte kırk saniyede değil de bu e, kitapta bir dakikada çözersiniz. elli beş saniyede çözersiniz, öyle söyleyeyim. Bu tarzda bir yayındır. Yani diğerini çözdüyseniz onun üstüne koyma amacıyla bunu da çözebilirsiniz. Ama derseniz ki ben daha farklı kaynaklar çözüp daha farklı soru tipleri görmek istiyorum. O zaman da datanın herhangi bir kitabını tercih edebilirsiniz. Bu onun devamı olduğu için ona göre bir tık daha soruları e, çözme zamanı açısından uzun olduğu için bunu da önermek istedim. Yani siz en azından öyle e, ÖSYM'de her sorunun aşırı derecede işte otuz saniyede çözülemeyeceğinin farkındasınızdır. O yüzden diğer kitabı çözüp de ya sorular bu kadar kısa sürede çözülebiliyor mu gibi algıya kapılmamanız için bu yayında önermek istedim. Ee, yine yargı yayınlarından bir kitap daha önereceğim. Bir diğer önerdiğim bir tık daha zor olan, yani Türkçe Perver e, yargı yayınlarınınki bir tık daha zordu. Bu kitap ona göre bir tık daha kolay ama yine diyorum yargı zaten çok kaliteli bir yayındır. ÖSYM'ye göre yine bir tık zor bir yayındır. Yani derseniz ki ben e, artık ÖSYM fazlasıyla hazırım. E, artık biraz da ÖSYM'nin üstünde çözmek istiyorum. Çünkü ÖSYM'nin ne yapacağı belli olmaz. Belki çok zor sorabilir. Ben her ihtimale karşı çok zor e, sorulara da hazırlıklı olayım diyorsanız e, mutlaka yargı yayınlarını çözmenizi istiyorum. İster onu çözün, ister bunu çözün. Zaten yargının genellikle soru düzeyleri hep benzerdir. E, hemen hemen aynıdır. Kaliteli soruları vardır. E, bu yüzden de ikisini de önermek istedim. E, hangisi size hitap ediyorsa onu çözebilirsiniz. E, bir diğeri Pelikan yayınlarının e, işte tecrübe taktiklerle paragraf ve tecrübe dil bilgisi kısmı. Şimdi bana çok fazla e, yorum geliyor. E, taktiklerle paragraf olur mu diye. Açıkçası ben olmayacağını söylüyorum. Ama ısrarla bu e, yöntemi savunanlar da var. Kendilerine hiçbir faydası olmayan e, söyleyenler de var. Ama bana faydası oldu diyenler de var. Eğer paragrafta taktiğe güveniyorsanız, inanıyorsanız ki ben yine ısrarla kendi düşüncemi söylüyorum. E, ben düşünmüyorum. Ama ilk başladığımda ben bu kitabı çözmüş müydüm? Çözmüştüm. Zaten ben bu kitabı çözdükten sonra düşünmemeye başladım. Şahsen şahsi görüşüm şöyle bir nokta vardır. Rüştü Hoca'nın taktikleri sadece kendi kitabında işe yarar. Mesela dikkat edin, bu kitabı çözenler varsa ya da çözmeyi düşünenler varsa bir bu kitaptan aynı taktikleri denesin, bir de farklı bir kitaptan denesin. O farklı kitapta çok fazla tutmadığını fark edecekler. Şimdi ben burada ikili koymak istedim. Ben açıkçası taktiklerle paragrafı çözdüm ama yarıda bıraktım. Çünkü ezberci sistemden uzaklaşmak için. Ama tecrübe, tecrübe dil bilgisi.
Pelikan Yayınları'nın tecrübe dil bilgisini baştan sona çözdüm ve onu şiddetle tavsiye ediyorum. Benim dil bilgimi oturmada, pekiştirmede fazlasıyla bana katkısı oldu. Pelikan Yayınları'nı çözecekseniz mutlaka tecrübe dil bilgisini çözmenizi istiyorum. Sizin dil bilgisini e, ilerletmenizde ya da tam anlamıyla oturtmanızda size çok fazla katkısı olacaktır. Gerçekten bu kitabı çözebilirsiniz. Ee, son olarak iki tane yayından bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bir yayının iki kitabından. Arkadaşlar Marka Yayınları diye bir yayın var. Şimdi ben bu yayını açıkçası hiç bilmiyordum sınava çalışana kadar. Ve bu yayının sadece ben Türkçe olan kısmını çözdüm. Diğer derslerle alakalı yine kitapları belki vardır ama ben onları çözmedim. Şimdi marka yayınlarını gerçekten çok bilinmiyor ama ben ona rağmen ısrarla çözmenizi istiyorum. Bu kitap bana inanılmaz derecede katkı sundu. Gerek dil bilgisi, gerekse paragraf kitabı. İkisini de çözmenizi tavsiye ediyorum. İlk önce dil bilgisinden başlayayım. Bakın bu dil bilgisini çözdüğünüzde siz konulara gerçekten fazlasıyla hakim olmuş olacaksınız. Çünkü dil bilgisi kitabı öyle bir kitap ki aslında sorular basit değil. Ama siz bu kitabı çöze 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 sorular size basit gelmeye başlayacak. Ama yine diyorum bu kitaptaki sorular aslında çok kolay bir sorular değil. Ama siz bu soruları çözmeye başladıktan sonra aslında soruların çok zor olmadığını fark edeceksiniz. Ve bunun da en büyük nedeni siz konuyu iyice öğrenmeye başladığınızdan kaynaklı. Dil bilgisini çözün ve ısrarla tavsiye edeceğim paragraf kitabıdır. Ben paragraf kitabını bitirdim. Hatta şöyle bir şey yaptım. O kadar bende bir e, sempati oluşturan bir kitaptı ki, sempati duyduğum bir kitaptı ki aynı kitaptan tekrar sipariş vermiştim. E, bir ilk başladığımda çözmüştüm. Bir de aradan bir altı ay geçmişti. Sınava son e, düzlükte çalışırken çözmüştüm. altı ayda tabii ki soruları unutmuştum. Hepsini ezbere bilmiyordum. O yüzden tekrardan aynı kitabı çözdüğüm olmuştu. Siz tabii öyle bir şey yapmanıza gerek yok. İlk kez aynı kitabı çözmek yerine farklı yayından çözebilirsiniz. Ama bunun kesinlikle e, paragraf kitabını özellikle vurguluyorum. Marka yayınlarını çözmenizi tavsiye ederim. Bunun da nedeni gerçekten çok uzun sorular da var. Çünkü biliyorsunuz Ö S Y M bazen yarım sayfa soru soruyor vakit kaybı yaratmak için. Çok kısa sorular da var. Orta düzeyde sorular da var, zor da var. Yani her tarzdan soru var. Ve bunun içindeki paragrafların konuları sadece edebiyattan ibaret değil. Sporla alakalı da var, atıyorum politikayla alakalı da var, tarihel, e, tarihsel kültürelle de alakalı var, sanatla da alakalı var. Birçok alanla alakalı da soru sorduğu için hem sizin fazlasıyla genel kültürünüzün gelişmesini sağlıyor, hem de her tarzdan soru tipi olduğu için sizin paragrafın her açıdan paragraf konusuna dair e, detaylıca e, soru çözmenize yardımcı olmuş oluyor. Marka yayınlarının paragrafını da özellikle tavsiye ediyorum. Benim genel olarak önereceğim kitaplar bunlar. E, toplam on beş tane kitap önerdim. Hızlıca tekrar edecek olursam yedi İklim Türkçe Soru Bankası, Data Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası, e, Yargı Yayın Evi'nin Türkçe Perver Soru Bankası, Doğru Tercih Yayınları'nın K P S S'nin Pusulası, yedi İklim'in Paragraf Soru Bankası, e, Aşina yani Aker Hoca'nın Türkçe Soru Bankası, Öznur Hoca'nın Türkçe Soru Bankası, Kariyer Akademi'nin Türkçenin Şifresi, Benim Hocam Yayınları, e, Pegem Akademi, e, Data Yayınları'nın Optimum Jüri serisi, ekstra olarak Yargı'nın bir diğer Türkçe Soru Bankası e, ve Pelikan Yayınları'nın Dil Bilgisiyle birlikte Marka Yayınları'nın e, Paragraf Soru Bankaları. Bunlar özellikle üstünde durduğum yayınlar. Hepsini çözdüm. E, çözmediğim hiçbir yayını size önermedim. E, içi, içeriklerindeki tüm sorulara hakimim. E, o yüzden zaten genelli olarak hepsinin e, soru tarzını size anlatmaya çalıştım. Umarım katkısı olmuştur. E, diğer derslerle alakalı da tek tek hepsiyle alakalı uzunca detaylıca video çekeceğim. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım katkısı olmuştur. Ve videoların eğer katkısı oluyorsa arkadaşlarınıza da önerirseniz, benim de ne kadar çok kişiye katkım olursa o kadar iyidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.